Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babam bana gönderdiği bir tane hediyeyi açacağız. Kargodan geldi bugün biz yemek yerken. Şimdi açıyoruz. Ne çıkacak acaba? Çok sert. Arkadaşlar şöyle koyuyorum ben. Şimdi şuradan açayım. Ne çık- Tamam, keseyim anne.
Şuradan, şuradan kesebilirsin.
Şöyle yapsam daha iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar fil. Fil çıktı içinden. Çok istiyordum zaten. Benim teyzemde vardı aynısı. Bana aynısını almış. Şimdi şunu çözmek zorundayım. Kesebilmişim şimdi arkadaşlar. Şöyle kesiyoruz. Çok zor kesiliyor bu arada. Şöyle maksimum koyayım. Yırtıyorum. Ay yumuşacık. Ay ne güzel, bu benim uyku arkadaşım olacak herhalde. Ben bununla yatacağım anne. Aa! Çok güzelmiş. Ay teyzenin aynısı değil mi bu? <laughs> Ya çok güzel. <laughs> Arkadaşlar çok beğendim. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ay benim kızım. Ay, arkadaşlar çok güzel. Ay, çok da tatlı. Domuzcuklu da var. <laughs> Arkadaşlar bu, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.